Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün efsane bir PUBG Mobile videosu daha karşınızdayım. Kendi haritasında oynayacağız arkadaşlar. Umarım eğlenceli ve kapışmalı maç olur. İlk iki haritada arkadaşlar biliyorsunuz efsane bir birincilik almıştık. Eğer bunda da birincilik alırsak şeytanın bacağını kırdık demektir. Eğer video hoşunuza giderse like atmayı ve devamının gelmesi isterseniz kanala abone olmayı ve açık basarak önceki videolara gelirseniz sol tarafta bunu tıklayarak da oyun kanalımıza gidebilirsiniz. Orada da efsane bir video sizleri bekliyor arkadaşlar. Son olarak aşağıda bulunan linklerden bizi Facebook, Instagram, Twitter ve Twitch hesaplarından takip edebilirsiniz. Ve son olarak eğer aklınızda bulunan herhangi bir video içeriği varsa bana e-posta adreslerinden ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Lafı çok uzatmak istemiyorum. Dilerseniz videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda Volnova bölgesine atladık ve buradan hızlıca loot yapacağımızı planlıyorum. Şöyle arkadaşlar içeri doğru süzülelim. Buradan güzel bir loot çıkacağına inanıyorum arkadaşlar. Ve en azından iyi bir kill alırız. Başka. Şöyle şuradan Thompson'ı aldık arkadaşlar. Şöyle şuradan kurşunları toplayalım. İki tane Thompson'la dolaşıyoruz. Thompson bence güzel bir silah ama şöyle şuradan kurşunları alalım. Thompson güzel bir silah ama scope falan takmayınca biraz kullanışsız oluyor. Şöyle şuraya da girelim. Ayak sesi var abi. Buraya mı geliyor? Nerede? Dur bakayım. Buradasın. Burada bir şeyler var mı? Kompensatörü aldık. Sis bombasını aldık. Okey. Yukarı çıkıyoruz. Şöyle pompa. Henüz kimseyi göremedim bir kişi dışında. Şöyle bakalım buralarda ne var? Şöyle burada bir şey yokmuş. Şöyle şunları alayım abi. Okey. Şurada kurşunları alalım. Şöyle şunu da aldık. Yalnız abi buraya hiç kimse atlamadı mı oğlum? Bayağı iyi yere pusu kurmuşuz. Hiç kimse atlamadı buraya. Yani ben burayı doldurdular sanıyordum. Ben adam falan bulamayacağım abi. Şöyle şuraya girelim. Yalnız harbi adam falan bulamayacağım ha. Yukarıda birileri var mı? Yukarı bakalım. Burada bir şey yok. Oo, alırım bunu. Şöyle değiştim abi. Yalnız kurşunu bayağı yazmış ya. 100. Abi yalnız hiç kimse olmaz mı ya? Bir kişi lan, bir kişi. Tamam. Şöyle şuraya girelim abi. Buralarda bir şey var mı ona bakmak istiyorum. Şöyle. Buraya girmiştik galiba değil mi? Aynen. Buraya girmişiz. Şöyle şunları alayım abi. Şöyle. O bizon var. Onu alacağım abi. Şöyle değişelim de. Adam falan göremedim ben. Aha, ayak sesi var. Gördüm adamı. A, B, C, D.
Abi bakalım ne var ne yok. Şöyle şurada. Buralarda bir şey yok. 4x var. Onu alacağım abi. Şu 4x alayım. Şöyle şunu bırakalım. Şöyle şunu bırak abi. 4x. Sıkıntımız yok. Başka bir şeyler var mı? Başka bir şeyler yok. Oğlum bari 3 seviye çanta falan vereydim. Yavaş yavaş buradan topukluyoruz. Bir yukarı taraflara bakacağım. Villa taraflarına. Eğer oralarda da yoklarsa benim yapabileceğim bir şey yok abi. 62 kişi kaldı. Burada bir duralım da abi. Şöyle UMP var. Okey abi. Villaya doğru uçuyoruz. Bizim aracımız nerede? Arka tarafta mı? Aha şurada. Şöyle aracımızı atlayalım ve hızlıdan gidelim arkadaşlar. Hoppa. İn abi, in in. Adam falan yok gibi gözüküyor. Aha ayak sesi var. Ayak sesi var. Nerede bu? Gördüm seni. Aha. Kime sıkıyorsun sen? Sen kime sıkıyorsun? Yalnız abi drop nerede ya? Okey abi şöyle binip gidelim. Oba. Drop'u nereye attı hiç göremiyorum abi. Oğlum ben mi körüm? Uçak mı? Nerede? Dumanın içinden mi uçuyor? Nereden uçuyor? Ben göremiyorum lan. Nerede bu uçak? Vallahi göremiyorum. Harbi ben körüm ha. Neyse. Adam var, gördüm. Hay eğimme, dur dur dur. Oba. Abi nasıl vurdum lan? Başka adam var mı? Motorumuza binip gidelim.
Biraz sıkıntı yaşayabiliriz arkadaşlar. Şöyle. Evet, villaya verdi. Dediğim gibi. Gördüm seni. O neydi lan? Bakalım. Orada araç var mı? Yani var gibi geliyor derken gördüm aracı. Bununla drop'a gidebiliriz arkadaşlar. Şöyle. Yeleğimizi de eledik. Okey arkadaşlar, drop yerine geldik ve hızlıdan bir loot'a bakacağım. Ne var ne yok. 8x'i varmış. MK'sı varmış. Şöyle MK ile değişmek istiyorum abi şunu. Şu avcı yeleğini de alayım. Avcı kostümünü de alayım. Şöyle şunları atalım abi. Şöyle şunu da alacağım. Okey. Güzel. Şöyle aracımıza binelim ve hızlıdan uzaklaşalım abi. Ya da uzaklaşmaya gerek yok. Şöyle şuradan tepeye çıksak iyi olur. Şöyle şöyle. Okey, çıktık arkadaşlar. Derken bir ayak sesi var. Şöyle atlayalım abi. Neredesin lan? Çık ortaya. Neyse abi. Adam geliyor. Adam geliyor ama nereden geliyor tam olarak onu... Karşımda. Ne yapıyorsun oğlum? Çinli. Şimdi arkadaşlar. Burası gayet iyi. Yerimiz gayet iyi. O drop'u nereye atacak diye merak ederken direkt olarak galiba Tovar'ın iç, Tovar diyorum ya. Tovar'ın içine attı abi. Dur şöyle. Şu evin çatısına çıkalım bakalım olayımız nasıl olacak. Abi şansıma bak. Şöyle orada biri var. Orada biri var. O arkadaş eve kaçtı. Neyse. Olay ondan sekti. Başka kimse var mı? Başka kimse yok. Şu an onun çıkmasını beklemem gerek. Çatıya falan da çıkmadı. Drop düştü ortaya. Oyunu almamız an meselesi gibi duruyor. Şöyle abi şuraya bir yanıltıcı bomba atayım da. Kafaları karışsın hödüklerin. Gördüm seni kardeş. Sen bir gel bakayım. Alırım o kafayı. Alırım dedim mi alırım. Anginhyo. Alırım dedim mi alırım. Öbür arkadaşın nerede? Gördüm onu. Duvarın dibine sindi galiba. Bizim raşlamamız gerekecek abi. Muhtemelen arka taraftan gelecektir. Dedim ve arkadaşı gördüm. Selamun aleyküm. Nereye koşuyorsun? Kimar. Şöyle 3x'e değişelim abi. Ya 4x olaydan çıktı. Aynen, ikinci bir ayak sesi var. Nerede bu arkadaş? Gördüm seni. Senin kafanı alabilir miyim? Selamun aleyküm.
Oğlum bana rushlayanların hepsi de bot ha. Bu nasıl bir iş? Zaten adamların hepsini ben aldım. Hepsini ben aldım derken son 5 kişiyi ben aldım. Adamı gördüm. Selamun aleyküm. Kampoli ne yapıyorsun oğlum? Bir kişi kaldı. O bir kişi de artık bana... Yok, göremedim. Yanlış yere intikal etmişim. Bu arkadaş nerede ya? Aha, ayak sesleri geliyor. Ayak sesleri geliyor abi. Bu arkadaş nerede? Bu arkadaşı şu an göremedim. Arkadaşı gördüm. Arkadaşı gördüm. Nereye sıkıyorsun? Sen kime sıkıyorsun oğlum? Joshua. Bu neydi be oğlum? Çok kolay oldu bu.
Neyse arkadaşlar.
Arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Efsane bir win aldık. Biraz killlerimiz azdı bildiğiniz gibi ama yine de efsane bir maç oldu. Benim hoşuma gitti. İnşallah Miramar haritasında da güzel bir winimiz olur. Eğer videoyu beğenirseniz like atmayı ve devamının gelmesi isterseniz kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Olarak önceki videolara gelebilirsiniz. Sol tarafta bulunduğum butona tıklayarak da arkadaşlar oyun kanalımıza gidebilirsiniz. Orada da efsane bir video sizleri bekliyor. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay. Görüşürüz arkadaşlar.